Baba.
Al aşağıya, al aşağı gelsin. Aa, orada dönsün.
Poyraz da binecek babası. Hadi gel biz beraber binelim. Gel. Hadi herkes gelsin. Hadi.
Bekle bekle yapma dur.
Gelme.
Dur Baki dur. Baki dur.
Poyraz. Ne yapıyorsun? He?
Tamam, düz dur, düz dur. Düz dur. Ortala bakayım. Heh.
Buradayım. Atlayacağım.
Arkada dönme dolap var, ona binsin.
Atlıyorum.
Poyraz'ı da alın diyor, Poyraz'ı. Poyraz bak orada, bak bak. Bak ne var orada bak. Al onu şeye bindir. Ata bindir, eşeğe bindir orada bak bir şey var orada. At mıdır, eşek midir? Dur, dur, dur. Evet.
Video değil mi?
Bin bakalım. Hadi de tıkıdık tıkıdık hadi.
Baba video mu çekiyorsun? Baba çok ünlüsün. Bana 100 lira verirsin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
<laughs> YouTuber giriyor mu?
Ve gördüğünüz gibi yanımızda yardımcılarımız var. Ben varım. Galip Poyraz var.
Ve ben.
Bakışlarıyla çocukları, anneleri, babaları, abileri, ablaları şaşırtıyor.
Rot balans ayarı bozuk. Sola yatıyor.
Nasrettin Hoca gibi eşeğe ters mi bindin oğlum?
Tıkıdık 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 tıkıdık.
Ben Nasrettin Hoca olduğum için.
Anne, anne. De, tıkırık tıkırık. Poyraz. <laughs> Anne.
Ön ön ön.
Anan.
Poyraz'ı şaşırtan anne sözcükleri. Anne, anne, anne.
Ön ön. <laughs>
Anne değil. Anan.
Anne.
Anan.
Anne. Ver ara gazını.
Anne. Aa, şimdi vereceğim gazımı.
Başı döndü.
Başı mı döndü?
Bak. Ver oğlum bizi.
<laughs>
Anan.
Biz durmak istemiyoruz.
Biraz yavaş ol.
Yavaş. Dur oğlum dur.
Dur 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 dur. İn. <laughs> Bu da iş şikayeti. Ben gidiyorum ya, hadi bay bay. Hadi Poyraz selam. Aleykümselam. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı hiç unutmayın.
Benim unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Dislike atarsanız da sizinle beraber Roblox'ta görüşürüz.
Benim gidiyor değil.
Konumu atacağım, ondan sonra geleceğim, sizi bir güzel döveceğim.
Sonic.
Büyükseniz babam döver. Beni ilgilendirmez. Babamdan büyükseniz ailemiz gelir saldırır. Aile par. Abone olun, like atın. Ama şimdi artık hızlı gitmek istiyorum. Çünkü bu yavaşlık.
Poyraz. Poyraz. De. <laughs> Poyraz. Bı.
Emine
Baki.
Öyle.
<laughs>
Güzel mi oturuyor?
Evet, çok güzel oturuyorsun.
Kuyruğuna bak.
Ağzına dur, ben de böyle oturayım ya.
Poyraz.
Kuyruğumu görüyor musun?
Giriyorum.
Sanat eseri olmak istiyorsanız böyle
Benimki.
Poyraz.
bir sanat eseri olmalı.
De. <laughs>
Ki. Turuncu birisini sarı.
Turuncu İngilizcesi neydi turuncunun? Sarının neydi?
Yellow.
Yellow.
Yellow. Turuncunun ne?
Morun farklı. Belki İngilizceyi unuttu.
Unutmadı.
Ne?
Kırmızının.
Turuncunun renkleri ne? Turuncunun İngilizcesi ne?
Kırmızının.
Söyle lan.
Unuttu.
O ile başlıyor galiba. R ile devam ediyor.
Orange.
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 Çok güzel. Buldum.
Yellow.
Yo, bulmadık ki söyleyeyim.
Oldu.
Ali böyle.
Kaymaya da gidecek misiniz? Kaymaya da çıkın hadi.
Olur.
Hadi.
Ben kaymayacağım.
Dönme dönme.
Ben döneceğim. Kaymak istemiyorum.
Ben kayacağım.
Baba.
Hı.
Bak dünyanın en iyi oturuşu.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Hadi kaymaya kaymaya. Bak bak orada kaykay var.
Kaykay değil kaydırak.
Kaykay. Koş koş merdivene koş.
Dur dur biraz duralım. Dur biraz duralım.
<laughs> Başımı döndü.
Başı döndü. Dur biraz duralım bakalım burada ne varmış. Baki neredeymiş?
Kayıyor.
Baki nerede? Abi nerede?
Bak kayıyor bak bak. Yok yok o değil o değil. Gel gel. Gel küçük İsmet. <laughs> Şuna bak. Hadi dede gibi yürü bakayım dede gibi. Dede nasıl yürüyor? Ha dede nasıl yürüyor dede?
Ali Poyraz. Ali Poyraz. Dede nasıl yürüyordu?
Yürü bakayım. Oy. <laughs> Çık hadi yukarı çık. Çık. Çık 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 çık. Buradan da çık. Gel. Gel çık gel.